Ve evin içinde bizim için gizlenmiş hediyeyi aramaya başladık. Direkt olarak üst kattaki yatak odama çıkmıştım. Tam o sırada Oliver'ın kırmızı ışık demesiyle hemen heykel gibi dona kaldım. Eminim ki Jonah ve Corey de aynı şeyi yapmıştır. on dakika sonra metal bir vazonun yere düşme sesini duydum. Ardından Corey, Jonah'a bir şeyler kırmamasını söylüyordu. Onlara güldüm çünkü heykel pozisyondayken konuşmuştu. Bir süre Corey oyun dışı sayıldığından oyuna dönmek için tartışma çıkarmasını bekledim. Ama aşağıdan çıt çıkmıyordu. Oliver yeşil ışık diye bağırınca alt kata indim. Son merdivene geldiğimde biri elimi tuttu ve fısıldayarak polisi aramamı, Oliver'ın delirmeye başladığını söyledi. Mumun yansıyan ışığına baktığımda bu kişinin Jonah olduğunu gördüm. Yüzü bembeyaz olmuştu. Neden bahsettiğini sordum. Oliver, o gerçekten Squid Game'deki şeyi yapıyor. Polisi ara. Biz bu evden acilen çıkmalıyız. Jonah konuşurken yakın bir yerden Oliver'ın kırmızı ışık deyişini duyduk. Odaya Corey mumu ile geldi ve duraksadı. Gördüğüm şey karşısında yüreğim ağzıma gelmişti. Bir elinde mum, diğer elinde ise Corey'in kopmuş kafasını tutuyordu. Korkunç bir gülümsemeyle o hareket etti ve kaybetti. Corey bir daha benim kafama asla vuramayacak. Korku içinde dona kalmış bir şekilde dururken şimdi her şeyi çok daha net anlıyordum. Eğer hareket edersem bir sonraki kurban ben olacaktım. Jonah da heykel gibi dona kalmış bir şekilde Oliver'a doğru bakıyordu. Oliver arkasını döndü ve ürpertici bir ses tonuyla "Yeşil ışık" dedi. Oliver bunu söylediği gibi kapıya doğru korkuyla koştuk. Kapıyı açmak için zorladım fakat